Peki bu hafta burçları nasıl etkileyecek dersek koçlarla başlıyoruz. Koç ve sevgili yükselen koç burçları haftaya aslında çocuklarla ilgili gündemlerle başlıyorsunuz. Çocuklarınızla ilgili gündemlerde e, belki onlarla birazcık fikir alışverişi yapacak olabilirsiniz ya da fikirlerinizle etrafınızdaki çocuklara yol gösterecek olabilirsiniz. Onları e, bazı farkındalıklar hissettirip bazı şeylere yönlendirecek olabilirsiniz. Onları fikirlerinizle destekleyecek olabilirsiniz. Belki yeteneklerini keşfetmelerini sağlayıp bu konuda onlara yeni başlangıç fikirleri de verecek olabilirsiniz. Çarşamba gününden itibaren gündem maddeleriniz birazcık çalışma hayatınızla ilgili konular. İşte çalışma hayatınızda bazı değişimler söz konusu olabilir. Bu yeteneklerinizle alakalı da olabilir. Belki çalışma hayatınızda birazcık böyle yeteneklerinizin ön plana geçip fark edildiğinizi de hissedebilirsiniz. Ya da e, yeteneklerinizi de artık işinize katıp ya da çalışma hayatınızla harmanlayıp biraz daha böyle hareketlilik, işte belki aksiyon durumları söz konusu olabilir. Biraz daha hız kazanabilir çalışma hayatınız. Belki projelerle ilgili e, çok yoğun gündemleriniz olabilir. Bunların hazırlığı içerisinde olabilirsiniz çarşambadan itibaren ve Perşembe günü Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Venüs'ün Aslan Burcu geçişiyle birlikte aslında keyif aldığınız alanlarla ilgili harcamalar söz konusu olabilir. Hobi, sanat, kurs gibi e, konularla ilgili harcamalar yapabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. E, onlarla ilgili harcamalar söz konusu olabileceği gibi belki büyük, yaşça büyük çocuklarınız varsa onların bebek haberleri olabilir. İşte e, kendinizle ilgili de bebek haberleri alabileceğiniz bir zaman dilimi olabilir Venüs Aslan seyahati. Ve hafta sonu biraz böyle ikili ilişkilerle ilgili ve bu ikili ilişkilerle ilgili konularda denge istediğinizi hissettiğiniz zaman dilimleri söz konusu olabilir. Belki ortaklıklı bir iş yapıyorsunuzdur ve ortağınızla ilgili gündem maddeleriniz bu olabilir. Belki onun hayatı, e, onun ev hayatıyla ilgili, aile hayatıyla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Onları dengelemek isteyebilirsiniz. Bu anlamda birbirinize destek olacak e, durumlar söz konusu olabilir. Ve eşinizle ilgili de ev içinde bazı düzenlemeler, işte evde bazı denge durumları söz konusu olabilir. Bu alan, anlamda görüşmeler yapabilirsiniz. Belki bir şeyler e, satın alma durumu olabilir. İşte eşinizle birlikte e, yapmak istediğiniz bir satış söz konusu olabilir. Ya da bir dekorasyon süreci başlatacak olabilirsiniz bu zaman diliminde. Ve ortağınızla ilgili de bu tarz görüşmeler söz konusu olabilir. Belki ofisinizle ilgili bir süreç başlatacaksınızdır. Bunun görüşmesini yapacak olabilirsiniz. Ya da bununla ilgili bir harcama bütçesi ayıracak olabilirsiniz. Hafta sonu birazcık gündem maddeleriniz bu yönde olabilir.